Herkese merhaba. Hakmar Express TV YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Tatlıcı Anne Kıymet Özcan. Bu hafta bulut tatlısı yapıyoruz. Şerbetli bir tatlı olmasına rağmen o kadar hafif ve bir o kadar da lezzetli, şahane bir tatlı. Buyurun hemen yapımına geçelim. İlk olarak şerbetini hazırlayacağız. Uygun bir tencereye 2 su bardağı şeker ve 2,5 su bardağı su alalım. Bir çırpma teliyle birkaç dakika karıştırıp şekeri biraz erittikten sonra kaynamaya bırakalım. Kaynamaya başladıktan 15 dakika sonra ocaktan alıp soğumaya bırakalım. Hamuru için 1 paket krema, 1,5 su bardağı un ve 1 paket kabartma tozunu uygun bir kapta buluşturalım. Bir tahta kaşık ya da spatula yardımıyla hamuru 2-3 dakika güzelce toparlayalım. Çok kolay kıvama gelen hafif yapışkan bir hamurdur. Toparlanması 1-2 dakika sürer. İyice toparlanan hamurdan elimizi biraz sıvı yağına batıralım ve ceviz büyüklüğünde birkaç parça koparalım. Kopardığımız parçaları elimizin içinde düzgünce yuvarlayalım ve yağlı kağıt serilmiş tepsimize dizelim. Önceden ısıtılmış fırında 180 derecede üzeri hafif kızarana kadar pişirdiğimiz tatlılarımızı uygun bir borcama alalım ve tamamen soğumuş olan şerbetiyle buluşturalım. Şerbetini son damlasına kadar dakikalar içerisinde çekebilen bulut tatlısı artık servise hazır. Tatlılarımda kullandığım tüm malzemeleri sizler de Hakmar Express mağazalarımızdan çok uygun fiyatlara alabilir, evinizde şahane bir bulut tatlısı hazırlayabilirsiniz. Afiyetler olsun, hoşça kalın.